Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Adar'la birlikte ne yapıyoruz?
Güzel bir tane, güzel bir tane gezen anne pası koca.
Ne?
Yaşasın!
Ya da dur bir şey. Hayır yine söyleyeceğim. Güzel bir tane, güzel.
Evet. Ne?
Çok heyecanlandık Adar.
Acaba ne yapacağız?
İmanları gezen anne pası. İman. İmanları.
Ama neden böyle yaptın?
İmanları.
Hadi şimdi, <laughs> şimdi gezegen. Hadi şimdi bakalım en kısa sürede gezegen puzzle'ı kim yapacak? Derya mı yoksa Adar mı?
Ben yaparım.
Ben yaparım.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Bu ne dedi?
Gezegenlerimizin adını biliyor musun Adar?
Araba gibi oldu. Şöyle.
Hadi birleştirelim.
Bu, aa, bakın bu burada da. Bak. Yaşasın, ben bildim mi?
<gasps> Bir tanesini yaptın Adar. Derya sen de yardım et Adar'a.
Hadi birlikte yapalım. Eh. Acaba bu nerenin?
Hayır.
Hayır, oranın değil.
Acaba ne?
Acaba bunun olabilir mi?
İnanılmaz.
Ben şey oldu.
Hadi birleştir.
Galiba Mars gezegenini tamamlamak üzere.
Maske. Ama ama diğer diğer tamamla diğer diğer devamını devamını da takmamız gerek. Acaba hangisidir?
Acaba hangisi?
Hadi hızlı yapın arkadaşlar.
Bakalım. Acaba bu buranın olabilir mi?
Acaba?
Tamamlayana kocaman bir ödül var.
Ay, acaba ödülümüz ne?
Acaba?
Hadi hızlıca bitirelim ki.
Aa, yaşasın!
Bravo sana.
Adar Mars'ı tamamlamak üzere.
Yaşasın ama bazı diğer devamını da takmamız gerek.
Tamam, Mars'ın devamını da takmanız gerek.
Evet.
Ben, aa bakın şurasında acaba hangisi?
Ay, tamamlamamız lazım. Acaba hangisi gelir oraya? Gelir mi? Bir dene bakalım.
Çok heyecanlandık.
Çevir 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 diğer tarafa.
<laughs> Hay.
Bir daha çevir.
Hay.
Bravo. Mükemmel oldu.
Yaşasın!
Yaşasın.
Bu burada mıydı?
<laughs> Bu işte bir yanlışlık var.
Biz hepsini güzel yapacağız şimdi.
İşte bir yanlışlık var ama.
Evet.
Evet, acaba
Evet.
Ters giden bir şeyler var orada.
dur dur getir. Yaklaştır bana biraz.
Derya şimdi çözeceksin.
Bunları çıkaralım.
Olmadı. Neden olmadı? <laughs> Ben de yapamadım.
Aa.
Acaba tamamlayabilecekler mi?
Ay, çok heyecanlı.
<gasps> Galiba tamamlıyorlar.
Bir tane oldu.
Tamam diyoruz.
Evet, oradaki parçaları da getir.
Galiba bu buranın.
Hmm.
Yaşasın bu